Dilinde, surlarda Ulubatlı'nın elinde, Çanakkale cihadının yılında, zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Resulün övgüsünü kazanmıştı. Düşmanları narıyla yanmıştı. Viyana önlerine dayanmıştı. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Kafkaslardan kaldırdı bizi şaha. Yemen çöllerinde sığınak vaha. Gönderlerinden içinmedi daha. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Ay yıldız bu, örtüsü kızıl elmanın. Özel harekatçı bu, doruğunda Murat almanın. Özel harekat olmanın, bozkurt olmanın gururunu, gururunu yaşıyoruz şu anda. Gururunu yaşıyoruz şu anda. Tekbir! Tekbir! Tekbir!